Arkadaşlar merhaba. Çözüm üç D yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İntegral bölümü test altıdayız. Öncelikle kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi sayın arkadaşlarım, burada birden dörde kadar bir integral verilmiş. Öncelikle biz bunu biraz düzenleyelim. birden dörde kadar bir artı. Şu kök x nedir? X üzeri bir bölü iki. Bu da x kare. Üstlerini çıkarırsak bir bölü ikiden iki çıkardığımızda eksi üç bölü iki dx. Şimdi alalım integralini. birin integrali x arkadaşlar. Bunun integrali üzerine bir eklersek eksi bir bölü iki bölü eksi bir bölü iki. dört ve bir yazacağız. Şimdi bunu biraz daha düzenleyelim. X dursun. Şunu ters çevirdiğimizde eksi iki olur. Kök x dört ve bir. dört yazarsak dört, dördün karekökü iki, iki bölü iki, bir. bir yazarsak bir eksi iki. Şu üç, şu eksi bir. Dolayısıyla cevabımız ne çıkar arkadaşlar? dört çıkar. Şimdi dörtten bire kadar a dx. Arkadaşlar a burada sabit olduğu için integrali ax'tir. B de sabit olduğu için by'dir. Dolayısıyla dört a'dan a çıkarırsak burası üç a. iki b'den üç b çıkarsak eksi b. Bu on iki. Şurada da ax yüz on üç a'dan yüz on iki a çıkarsa a. on dört b'den on üç b çıkarsa b. Bu da dörtmüş arkadaşlar. Bunları taraf tarafa toplarsak, bakın bunların da integrali ax ve by. yüz on üç ve yüz on iki çıkardığınızda arada bir fark var. Bunları taraf tarafa toplarsak dört a on altı, a dört, b de sıfır olur. A dört ve B sıfır yazıyorum. Arkadaşlar alt ve üst sınırlar sıfır oldu. Dolayısıyla da integralin değeri sıfırdır. Tanjant doksan artı x. İkinci bölgede tanjantın işareti sinüs artı kosinüs eksi olduğu için eksidir. Y ekseniyle yapılan açılarda fonksiyon isim değiştirir. Eksi kotanjant x olur. Kotanjant iki yüz yetmiş artı x. Kotanjantın bu bölgedeki işareti yine eksidir. Yine y ekseniyle yapılan bir e, fonksiyon olduğu için, açı olduğu için yine isim değiştirir. Eksi tanjant x'tir. Çarptığımızda arkadaşlar eksi kot x ile eksi tan x'i çarparsak artı bir olur. birin integrali x'tir. A ve eksi yedi yazacağız. A eksi eksi yedi on olur. A artı yedi on ise sayın arkadaşlarım A'nın da üç olduğunu görürüz.
Şimdi sıfırdan bire kadar x çarpı mutlak x eksi bir. Arkadaşlar mutlak x eksi bir sıfır ile bir arasındaki bir değer için negatiftir. Dolayısıyla eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi x kare artı x olur sıfırdan bire kadar. Alalım integralini. Eksi x küp bölü üç artı x kare bölü iki. bir ve sıfır yazacağız. bir yazarsak eksi bir bölü üç artı bir bölü iki. sıfır yazarsak sıfır olur. Eksi iki artı üç bölü altı. Yani cevabımız bir bölü altı. İntegraline u eşittir x küp artı beş dönüşümü yapıldığında hangi integral elde edilir? U eşittir x küp artı beş ise du eşittir üç x kare dx. Yerlerine koyalım arkadaşlar. Bir de sınırları düzenleyelim. X sıfır olduğunda u beş, x üç olduğunda u otuz iki. Demek ki sınırlarımız beşten otuz ikiye kadar. X kare yerine bakın, şunu buraya bölüm olarak atalım. Du bölü üç yazacağız. Dördüncü dereceden kök içeriye u yazacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki bir bölü üçü de integral dışına alabiliriz. bir bölü üç du bölü dördüncü dereceden kök u beşten otuz ikiye kadar, yani cevabımız Edirne. Altıncı sorumuzdayız. Arkadaşlar f türev x. Bakın integralli bir fonksiyonun türevi nasıl alınır? Şu an onu göstereceğim size. Buradaki x küp eksi bir arkadaşlar. Burada fonksiyonda hiç integral almadan yerine koyarsınız. X küp eksi bir koydunuz. Artı bir. Çarpı dersiniz. Üst sınırın türevi üç x kare. Eksi biri yazarsınız belirli integralde. birin türevi sıfır. Belirli bir integralin türevi bu şekilde alınabilir. Üst sınırı yerine koyun. Üst sınırın türeviyle çarpın. Alt sınırı koyun. Alt sınırın türeviyle çarpın. Dolayısıyla şurada eksi bir ve artı bir gitti. X küp x olarak çıktı. Dolayısıyla burası üç x küp oldu. Bölü x. F türevi x bölü x. Küp kök yirmi beşten üçe kadar. Şunlar sadeleşti. X kare oldu. Dolayısıyla üç x küp bölü üç. Şunlar gitti. üç ve küp kök yirmi beş. üç yazarsak yirmi yedi. Küp kök yirmi beş yazarsak yirmi beş. Dolayısıyla cevabımız iki çıkar. Arkadaşlar birden üçe kadar f iki x eksi bir dx ikiymiş. Öncelikle burada bir düzenleme yapmak istiyorum. Şurayı biraz güzelleştirelim. iki x eksi bire t diyelim. iki dx dt.
F t dx dt bölü iki. Şu bölü ikisini dışarı alıyorum. Sınırları düzenleyelim. X'e bir yazarsak burası bir. X'e üç yazarsak burası beş. Ve bunun cevabı ikiymiş. Şu ikileri de çarparsak dört olur. Yani birden beşe kadar ft dt dörtmüş. Şimdi buradaki integrali iki parça halinde yazalım. Bir birden yedi bölü üçe kadar iki x eksi birden yedi bölü üçe kadar f üç x eksi iki dx. iki x'in integrali iki x kare bölü iki, yedi bölü üç ve bir. yedi bölü üç yazarsak kırk dokuz bölü dokuz eksi bir yazarsak bir. Dolayısıyla burası kırk bölü dokuz oldu. Burada üç x eksi ikiye u dedim. üç dx du oldu. Yani fu. Dx yerine du bölü üç her zaman gibi sabiti dışarı aldım. X'e bir yazarsam alt sınır bir. X'e yedi bölü üç yazarsam üst sınır beş. Bakın x yerine burada yedi bölü üç yazıyorum. U'nun üst sınırı beş. Arkadaşlar birden beşe kadar ft dt dört ise birden beşe kadar fu du da dörttür. Dolayısıyla burası dört bölü üç oldu. Dışındaki üç ile beraber kırk bölü dokuz eksi dört bölü üç. Payda eşitleyip çıkarırsanız cevabınız yirmi sekiz bölü dokuz olur. Çift dereceli terimlerinin katsayılar toplamı on iki olan bir polinom. Yani px ve p eksi x toplanıp ikiye bölünürse on iki çıkıyormuş. Bize verilen bilgi bu. Şimdi böyle bir işlem var ve bize sorulan da p bir. X eksi iki ile bölümden kalan için bunu sıfıra eşitledik. X iki, ikiyi burada koyduk. P biri bize soruyor. X küpe t dersek türevini alalım. üç x kare dx dt. Yerlerine koyalım. P türev t, x kare ve dx yerine dt bölü üç yazdım. Şimdi x'e eksi bir koyarsak arkadaşlar t eksi bir. X'e bir koyarsak t yine bir. Yine aynı sınırlara denk geldik. Ve türevin integrali yine kendisidir. bir bölü üç pt bir ve eksi bir değerleri konulacak. Eşittir altı. Bu da ne demektir? Bölü üçü buraya çarpı üç olarak atalım. on sekiz. P bir eksi P eksi bir on sekizmiş arkadaşlar. Çift polinom, çift derece terimlerin katsayılar toplamı on iki olduğu için ben burada x yerine bir yazarsam P bir artı P eksi birin de yirmi dört olduğunu görüyoruz. Bunları alt alta toplarsak iki P bir kırk iki. Dolayısıyla P bir nedir arkadaşlar? yirmi bir.
Dokuzuncu sorumuzdayız arkadaşlar. M bir gerçek sayı olmak üzere x kare eksi dört x artı bir çarpı x eksi iki dx integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi x kare eksi dört x artı bire u dersek iki x eksi dört dx du olur. Dolayısıyla burası x eksi iki dx de du bölü iki olur. Yerlerine koyalım. Şurası u, burası da arkadaşlar du bölü iki. bir bölü ikiyi de dışarı aldık. Şimdi bizim u sınırlarını da bulmamız gerekir. Nedir arkadaşlar? Burası esasında şöyle bir düzenlenebilir. X eksi ikinin karesi desek ne olur bunun açılımında? X kare eksi dört x artı dört bir de üç çıkarmamız gerekir. Şimdi ben x yerine altı eksi m yazsam hmm, bu şekilde biraz sıkıntı olacak. O zaman burada integrali alalım. U kare bölü iki bölü ikisinden de buraya dört geldi. Sınır düzenlemek zor olacak. U yerine şu ifadeyi yazalım. Karesi bölü dört. Ve sınırlar tekrar x sınırlarını kullanabiliriz şimdi. Arkadaşlar şu ifadeyi şimdi düzenleyeceğiz ama. Dolayısıyla ne oluyor burası? X eksi ikinin karesi eksi üçün karesi bölü dört gibi bir ifade oldu. Bakın bunun karesi arkadaşlar x kare eksi dört x artı dört değil mi? üç çıkarsak da bir olur. Şimdi altı eksi m ile m eksi iki koyalım. altı eksi m koyarsak arkadaşlar altıdan iki çıktı dört. dört eksi m'in karesi eksi üçün karesi bölü dört olur. Eksi m eksi iki koyarsak m eksi dördün karesi eksi üçün karesi bölü dört olur. Sayın arkadaşlar dört eksi m'in karesi ile m eksi dördün karesi aynı ifadeler olduğu için farkın sonucu da sıfır çıkar. onuncu sorumuzdayız. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. İntegralinin sonucu nedir diyor. Şimdi sayın arkadaşlarım burada f'in tersi x'e u diye değişken dönüşümünü bir yapalım. Buradan fu eşittir x olur. Her iki tarafın türevini alırsak f türev u du da dx olur. Yerlerine bir koyalım. F'in tersi x u, f türev u, dx de f türev u du. Sınırları düzenleyelim. X'e bir yazarsak f'in tersi bir, y bir için x de bir, bir. X'e üç yazarsak f'in tersi üç, iki. Şunlar sadeleşti arkadaşlar. U'nun integrali u kare bölü iki.
dört bölü iki, iki eksi bir bölü iki. Cevabımız üç bölü iki çıkacaktır. on birinci sorumuzdayız. Px ile Px'in integralinin çarpımı iki x kare artı x çarpı x artı birmiş. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Burayı x parantezine alıyorum. Bu şekilde. X ile x artı biri çarpıyorum. iki x artı bir ve ne oldu? X kare artı x oldu. Şimdi buraya dikkat ettiğinizde sayın arkadaşlarım, iki x artı birin integrali iki x kare bölü iki artı x oluyor. X kare artı x yanındaki oluyor. Yani ben buraya px dersem bu da integral px haline geldi. O zaman arkadaşlar px neymiş? iki x artı bir polinomu. Devam ediyoruz. Sıfırdan bire kadar ikiyi dışarı aldım. P türev x nedir? P'nin türevi iki. Px de iki x artı bir. Bu ikiyi de dışarı alalım. dört tane sıfırdan bire iki x artı bir dx. Alıyoruz integralini. iki x kare bölü iki x kare artı x. bir yazarsak sekiz, sıfır yazarsak sıfır. Cevabımız sekiz arkadaşlar. Fonksiyon üzerindeki bir apsis noktasında teğet olan doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı nedir? Arkadaşlar bunun integralini alıyorum. U küp bölü üç artı u x kare ve x yazacağız. Dolayısıyla x üssü altı bölü üç artı x kare eksi x küp bölü üç artı x. Bu bizim fx fonksiyonu. Şimdi bir apsisi noktasında teğet olan doğru. Öncelikle x bir için y'si kaç çıkıyor onu bak bakalım. X'e bir yazıyorum. X bir iken y'si sıfırmış. Eğimini bulmak için türevini alıyorum. F türevi x. altı başa geçerse altı ile üç sadeleşti. iki x üzeri beş artı iki x eksi üç başa geçti. X kare artı bir. Ve x yerine bir yazarak eğimi bulalım. dört eksi iki. Eğimi de ikiymiş arkadaşlar. Eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemi y eksi y bir m çarpı x eksi x bir y eksi sıfır, sıfırı yazmadım, x eksi bir. Y ekseninin kestiği nokta için x'e sıfır verilir. Demek ki y'yi nerede kesiyormuş? Eksi iki. on üçüncü sorumuzdayız. Eksi ikiden eksi altıya kadar f x artı iki dx. Arkadaşlar buraya x eksi iki yazarsanız, yani fx yaparsanız buradan iki çıkardığınızda buralara iki eklemeniz gerekir. Belirli integralin özellikleri.
Ee, sağdakinde eksi dörtten sıfıra gittiği için ben bir de bunları yer değiştiriyorum. Eksi dörtten sıfıra fx dx'in önüne ne getirdim? Eksi. Yanında da yine eksi dörtten sıfıra x f türev x dx var. Şimdi arkadaşlar şu parçayı alalım. Eksi parantezine alalım bu parçayı. Ne olur? Eksi dörtten sıfıra ve tek integralde yazalım. Fx artı x f türevi x dx. Şuraya dikkat ederseniz çarpımın türevi değil mi? X çarpı fx'in çarpımının türevi. Bakın birincinin türevi bir çarpı ikinciyi aynen yazın. Birinci çarpı ikincinin türevi. Türevle integral gider. Eksi de başında duruyor. X fx olur ve sınırlarımız sıfırdan eksi dörde kadar. sıfır yazarsak zaten sıfır olacak. Eksi. Eksi dört yazarsak şurası artı oldu. Eksi eksiden dolayı. Eksi dört f eksi dört. F eksi dört arkadaşlar eksi iki. Eksi iki ile eksi dört çarptığımızda cevabımız sekiz olacaktır. Bu videomuz da burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum.